Bora Hocam hoş geldin. Ee, Fenerbahçe U16 erkek takımın İstanbul üçüncüsü oldu.
Hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Hazırsan başlayalım. Direkt sorularıma geçiyorum.
Tabii ki.
Bu sezon senin için takımının gelişimi açısından en önemli dönüm noktası neydi? Ve bu noktada nasıl bir antrenörlük yaklaşımı benimsedin?
Yani açıkçası çok bir dönüm noktası olacak bir şey, yani dönüm noktasına gelemedik. Yani öyle söyleyeyim. Ekim ayının başında ben takımla anlaştım. Takımın başına geçtim. Ve anlaştıktan 2 gün sonra da maça çıkma durumunda kaldık. E, bazı şeyler yolda açıkçası netleşmeye ve düzelmeye başladı bizim için. Çünkü yaz idmanı yapamamıştık. O yüzden hala yoldayız. Yani o dönüm noktasına doğru gidiyoruz diye düşünüyorum. Hani dönüm noktası olarak da düşünürsek belki İspanya'da katıldığımız turnuvayı belki söyleyebiliriz. Hani Real Madrid, Barcelona, Partizan, Gran Canaria vesaire. Hani güçlü takımların olduğu bir organizasyonda Ocak ayında bir turnuvaya katıldık. Bizim için belki orası bazı şeyleri görmemiz açısından, bir şeyleri netleştirmemiz açısından, düzeltmemiz açısından faydalı oldu diyebilirim.
Hı hı. Peki çalıştırdığın yaş grubundaki oyuncuların eksik gördüğün en temel basketbol becerisi nedir? Ve bu eksikliği gidermek için nasıl bir yol izliyorsun?
E, yani sonuçta her oyuncunun belli başlı eksikleri oluyor ama genel olarak e, bizim yani benim oyuncularımda da fazlasıyla var. Türk oyuncuların genel şeyi belki bu eğitim sistemiyle de alakalı olabilir. Biraz ezbere dayalıyız. Yani oyunu okuma, oyun bilgimiz belki kötü olmasa bile oyunu okuma kısmında biraz sıkıntılıyız. Bence oyuncuların en büyük eksikliği şey, oyunu okuma bilgisi vesaire. Yani e, daha çok setleri ezberliyorlar ve ezber üstünden gidiyor işler. Bilse bile onu maçın içinde uygulamakta sıkıntı yaşıyor, okumakta sıkıntı yaşıyor. Bence en büyük problem bu. Bunu geliştirmek için de sistemimizi ona göre kurduk ve açıkçası belli düzenleri oynuyoruz. Ancak oyunun içinde belli kurallar içinde serbestlik de tanıyoruz oyunculara. Gelişimin bu sayede daha iyi olacağını düşünmekteyim ben. E, bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki oyuncuların rekabetçi bir seviyede daha iyi yetişmesi için yerel liglerde veya organizasyonlarda hangi değişikliklerin yapılması gerektiğini düşünüyorsun?
Yani açıkçası şimdi İstanbul Ligi için konuşursak öncelikle geçmiş senelerde Serie A'da oynayan takımlar yani elemeye geldikleri zaman, playoff'ları oynadıkları zaman 35 civarı maç oynuyorlardı. E, yani bu sene oynadığımız maç adedi 15 ve o 35 maçın içinde çok ciddi korakor, kıran kırana geçen maçlar yaşıyorduk. Bu sene 15 maçın içinde belki e, rekabet açısından üst düzeyde olan maç sayısı azdı. E, bu bunu bir şekilde şey yapmak gerekiyor belki tekrardan maç adetlerini arttırıp daha rekabetçi maç sayısını da arttırmak gerekiyor. E, baktığınız zaman iki ayrı sezon yaşıyor gibiyiz. İstanbul Ligi'ni oynadıktan sonra yani normal şartlarda biz yaz idmanı yapamadık ama yaz idmanı yapmış olsak belki e, iki ayrı sezon gibi olacaktı. Şimdi tekrardan bir yaz idmanı gibi bir durum aslında başlamış durumda. Çünkü şampiyona kadar bir 3 aylık boşluk oluyor İstanbul Ligi bittikten sonra. E, bence yapılabiliyorsa eğer ki belli illerin bunu yapmaya çalıştığını biliyorum. Sezonluk fikstürü yayınlamak oyuncuların gelişimi açısından belki çok daha faydalı olacak. Çünkü yükleme dönemleri, periyotlamalar vesaire, yani atıyorum biz mesela İspanya'dan döndükten sonra e, hani İspanya'da zaten 3 gün içinde 4 tane maç yapmıştık. Döndükten sonra 5 gün için 5 gün 6 gün içinde tekrar 3 maç yapıp arkasından 8 gün mesela off verdik. Yani maç olarak off verdik tabii ki. O yüzden hani dönemler, maç oynama süreleri kolay olduğunu da düşünmüyorum tabii ki. Yapanların da hani eline sağlık, ellerinden geldiğince yapıyorlar ama e, bence bir şekilde sezonluk federasyon tarafında yapıldığı gibi belki illerde de bunu yapmak oyuncu gelişimi açısından daha iyi olabilir.
Hı hı. Peki sizin yaş grubunuzdaki oyuncuların üst seviyeye ulaşmasını zorlaştıran en büyük engel nedir? Ve bu engeli aşmak için hangi sistemsel değişiklikler yapılmalı sence?
Yani daha önce de söylediğim gibi biz birazcık ezber işinde biraz şeyiz yani mental olarak biraz oraya gidiyoruz. O yüzden bence en büyük engel mental. Yani baktığın zaman yetenekler, beceriler, size'lar bir şekilde dönem dönem iyi, dönem dönem kötü olmakla birlikte bir şekilde çıkıyor. E, Bence mentali değiştirmek lazım. Hani İspanya'ya gittiğiniz zaman da mesela bizim en büyük şeyimiz işte tempomuz, sertliğimiz vesaire daha iyi olması gerekiyor düşüncesindeydik. Biz oraya gittiğimiz ilk günde oynadığımız maçla beraber hani sonraki maçlarda biraz toparlamaya çalıştık ama yani Avrupa'da oynanan basketbol çok daha tempolu, çok daha sert ve daha üst düzey ve biraz daha hani serbestlik içinde çok böyle hani setlerin içinde bile serbestlikler var oyunculara bırakılan. Bizim bence mentali değiştirmemiz lazım. Hani hem antrenör olarak hem oyuncu olarak. Oyuncular da bir şekilde o düzen içinde kendi basketbolunu geliştirebilecekleri için bence daha yukarıya daha hazır vaziyette gelecekler. Yani baktığın zaman diğer soruyla da aslında alakalı hani yetenekler nerelerde sıkıntı yaşıyoruz? Yani biz de mesela sabahları okul öncesi bireysel idman yapıyoruz baktığınız zaman ama yani bu eğitim sistemiyle de alakalı. Sonuçta iki kere oyuncuların basketbol seneleri sekteye uğruyor. Yani bir ortaokuldan liseye geçiş, bir de liseden üniversiteye geçiş kısmında sekteye uğruyor. Sonuçta ara veren ya da idmanlara daha az devam eden oyuncularla çalışma durumunda kalıyoruz. Bu da bence bir şekilde oraları sekteye uğratıyor oyuncuların gelişimi açısından. E, kaliteli maç yapmamak vesaire orası da sekteye uğratıyor. E, hani şeye baktığımız zaman İspanya'daki takımlarda siyahi oyuncu sayısı çok fazla. Onlar 3 sene orada oynadıkları zaman İspanyol vatandaşı gibi de e, kabul edildikleri için birazcık orada da belki şeyimiz var. E, yani bizim rekabeti arttırıp hani çalışma şeyini arttırmamız, hani bir de şöyle bir şey var bence. Bizim oyuncularımız bir şeyleri yapmaya başladıktan sonra devamını getirmiyorlar. Yani baktığınız zaman aslında yetenekler vesaire çok fazla fark olmasa bile bir noktadan sonra biz bir şeyleri yapmaya başladıktan sonra bırakıyoruz. Onun devamlılığı yok. Ve bence diğer yani yurt dışındaki oyuncularla en büyük farkımız o. Onlar iyi yaptıkları şeyleri daha da iyi yapmak için uğraşıyorlar. E, ve bir noktada Belki bizim oyunculara göre daha fazla gelişim göstermelerinin nedeni de bu diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Bora Hocam. Başka eklemek istediğim bir şey yoksa sonlandırıyorum videoyu.
Çok teşekkür ediyorum. TÜBAD'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonla, düşünceli hareket ettikleri için. Herkese sezonda başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Ben de başarılar diliyorum. Görüşürüz hocam. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun.